Merhaba, 15 Mayıs Pazartesi akşam saatlerine doğru mesai saatinin bitiminde Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Sıcaklıkla başlıyoruz. Sizlerin de harita üzerinden turuncu alanlarda görebileceğiniz gibi şu saatlerde Marmara bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Akdeniz, Ege ve Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıkların 20 derecenin üzerinde seyrettiğini söylemek mümkün. Bu saatlerde Ankara 22, İstanbul 23, İzmir 28 derece, Ege kıyılarında İzmir, Aydın, Muğla civarlarında ve Akdeniz'de Antalya, Osmaniye, Adana çevresinde yer yer sıcaklıkların 30 dereceyi gördüğünü de yine söylemek mümkün. Sabah saatlerinden itibaren Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de sıfırın altına varan sıcaklıkları görmüştük. Şu saatlerde de Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de yer yer sıcaklıklar 10 derecenin altında. Özellikle Doğu Karadeniz'de yine sıfırın altındaki sıcaklıklarla karşılaşabiliyoruz. Yarın sabah güncel hava durumunu aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler.